Cold drip kahve veya cold brew kahve, yani soğuk demleme yöntemi özellikle son yıllarda Avrupa'dan başlayan, tüm dünyada tutulmaya devam eden bir demleme, yeni nesil bir demleme yöntemi. Ülkemizde de son bir yıldır, ortalama bir yıldır başlanan ve tüketimi hızla artan bir demleme yöntemi. Cold drip'te öncelikli olarak mantık olarak 3 saniyede bir damlama şeklinde ayarlıyoruz ekipmanımızı. Bu gördüğünüz 1 litrelik portatif bir demleme sistemimiz. 1 litre 80 gram French press'ten biraz daha ince öğütülmüş şekilde bir kahve kullanıyoruz. Kahvemizi damıtma sisteminin içine yerleştirmeden önce ıslatıyoruz. Ondan sonra damıtma sistemimize yerleştirip üstten damıtma sistemimizde istediğimiz damlama miktarıyla ayarlayıp damıtmasına başlıyoruz. Yaklaşık 12 saatte 760 mililitre yakın bir kahve elde ediyoruz. Sonra elde ettiğimiz kahveyi şişeleyip veya haznede soğutmaya bırakıyoruz. Ondan sonra da müşterilerimize de bu şekilde istediğimiz çeşit bardakla fazla buz koymadan servis ediyoruz. İstersek şişeyi yanında gönderiyoruz, istersek bardakla servis edip gönderiyoruz. Ama özellikle sindirimi çok iyi geliyor veya yaz aylarında inanılmaz bir şekilde harareti önlüyor. Yani herhangi başka bir soğuk içecek tüketeceğimize güzel yapılmış bir cold drip bulursak yaklaşık 3-4 saatlik bir hararetimizi alıyor ve ağzımızda da muazzam bir kahve tadı bırakıyor.